Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleri üzerinde birkaç video yapmak istiyorum. Çünkü nübüvvet mucizeyle sabit olur. Bu bir hakikattir. Çünkü bütün peygamberler Cenab-ı Hakk'ın peygamberi olduğunu, Allah'tan haber getirdiğini ispat etmek için Cenab-ı Hak tarafından mucizeyle teyit edilmiştir. Çünkü insanlar ben Allah'ın peygamberiyim, Allah'tan haber getiriyorum dediği zaman o zaman Allah'a olan yakınlığını anlamaları için mucize isterler. Mucize nedir? Mucize olağanüstü hal, durum dediğimiz olaydır. Ama bu olağanüstülük yani insanların yapmış olduğu olağanüstü olaylar gibi değildir. Yani mesela adam ip üstünde yürüyor. Çok olağanüstü bir durum. Veya havada uçuyor. Bunlar da olağanüstü durum ama bu Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu tabiat kanunlarına uygundur. Dolayısıyla siz bu kanundan istifade ederek denge kanundan faydalanıyorsunuz, yürüyorsunuz ve Cenab-ı Hakk'ın kanunlarını keşfediyorsunuz. Bakın çeşitli mucizevi aletler icat ediyorsunuz. Yani telefon gibi, bilgisayar gibi, televizyon gibi, radyo gibi. Bunlar olağanüstü şeyler ama bunlar Cenab-ı Hakk'ın kainata koymuş olduğu kanunların keşfiyle ortaya çıkmış olan kanuna uygun şekilde yapılan işlerdir. Bunlara mucize denmez. Asıl mucize Cenab-ı Hakk'ın kainata koymuş olduğu tabiat kanunlarına delen, kanunlara aykırı olan meselelerdir. Ki bunu ancak Cenab-ı Hak yapar. Onun için ona mucize denir. Yani bir kayadan devenin çıkması ve hemen doğurması. Bakın bu Cenab-ı Hakk'ın bir mucizesidir. Salih Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak böyle bir mucize vermiş. Musa Aleyhisselam'a asa mucizesini vermiş. Bir asanın ejderhaya dönüşmesi. Denizin yarılıp içerisinden ordunun geçmesi. Bir taşın 12 yerine vurduğun zaman 12 yerden çeşmenin çıkması. Bakın Süleyman Aleyhisselam'ın bakın o zamanki şartlarda mahiyetiyle beraber rüzgara binip uçması vasıtasız bir şekilde. Bütün bunlar nedir? Cenab-ı Hakk'ın fiilidir. Dolayısıyla bunu gören insanlar o kişinin demek ki Cenab-ı Hakk'ın peygamberi olduğuna iman ederler ve onun emirlerine itaat ederler ve İslam'a girerler. Onun için peygamberlere verilen mucize şudur. Mesela bir insan padişahın huzurunda dese ki padişah beni şu vazifeyle görevlendirdi. Oradakiler acaba görevlendirdi mi, görevlendirmedi mi dediği zaman ve düşündükleri zaman padişah dese ki evet ben bunu görevlendirdim demesi ne kadar kesin ve şüphe götürmez bir hakikat ise, aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın peygamberine mucize vermesi de böyle bir tasdiktir. Yani evet, bu benim kulumdur. Dua ettiği zaman onun duasını kabul ederim. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan Kureyş müşrikleri mucize istediler. Çünkü Kureyş müşrikleri Allah'a inanıyorlardı ama şirk koşarak inanıyorlardı. Putları aracı yapıyorlardı. Ama onlar biliyorlardı ki kainatı yaratan bir Allah var ve Kabe'nin sahibi de O'dur. Biz de onun Kabe'sini koruyoruz. Bizim putlara tapmamıza ancak Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak içindir. Bunun için biz putlara taptığımız halde Ebrehe Kabe'yi yıkmaya geldiği zaman bizim gücümüz yoktu ama Cenab-ı Hak bak bize yardım etti. Gökten ebabil kuşlarını gönderdi. Ordusunu helak etti. Bizi onun tasallutundan kurtardı. Kabe'yi yıkılmaktan korudu. Biz yanlış bir yolda olsaydık herhalde Cenab-ı Hak bize yardımcı olmazdı gibi düşünüyorlardı. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan çok mucize istediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da onlara pek çok mucizeler gösterdi. Ve onların pek çokları bu mucizeyi görerek iman ettiler. Sonra Peygamberimizden görmüş olduğu bu mucizeleri her yerde gittiler, anlattılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman bu şekilde tahakkuk etti ve insanlar bu şekilde insanlığa inanmaya başladılar ve mümin oldular, Müslüman oldular. İslamiyet böyle yayıldı. Yoksa cebirle, zorla, sadece Kur'an-ı Kerim okuyarak değil, zaten Arapların çoğu Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyorlardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelip mucizesini görüyorlar. Birkaç sureyi ezberleyip kendi kabilelerine dönüyorlar ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam emrettiği şekilde namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlardı. Cihat, savaş emredildiği zaman da koşup savaşa geliyorlardı. Onlar okuma yazma bilmiyorlardı çokları. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sonra özellikle Medine'de, Suffe'de, Eshab-ı Suffe dediğimiz o sahabelere okumayı yazmayı öğreterek onları muallim olarak çeşitli yerlere gönderip İslamiyet'in anlatılmasını istedi. Ve bu şekilde İslamiyet yayıldı. Dolayısıyla mucizeler kesinlikle vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın binden fazla mucizesi vardır. Ve bunlar tevatür olarak halk arasında yayılarak gelmiş. Hadis kitapları bunları cem etmiş. Özellikle Kadı İyaz Şifa-i Şerif'inde pek çoklarından bahsetmiş. Yine pek çok hadis kitaplarında ve özellikle mucize ile ilgili yazılan çeşitli kitaplarda bunlar derlenmiş, toplanmış, zamanımıza kadar gelmiştir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de bu asrımızda Mektubat isimli eserin 19. mektubunda Peygamberimizin 300'den fazla mucizesini delillere dayandırarak hadis kitaplarından delilleriyle ne yapmış? Ortaya koymuş ve yazmış, önümüze koymuş. Peygamberimize Cenab-ı Allah bütün diğer peygamberlere vermiş olduğu mucizeler nevinden mucizeler vermiştir.
Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesi sadece bir şeye münhasır değildi. Ölüleri diriltmesinden, ölünün dirilmesinden tutun, ağaçların konuşması, taşların konuşması, elinden suların akması, bir orduyu içirmesi, az olan taamın yiyeceğin büyük bir kalabalık ordu tarafından yenmesi ve doyması. Bunun gibi pek çok Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleri vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zatı da zaten bir mucizedir. Neden? Çünkü ahlakı ve onun ağzından çıkan her şeyin doğru olması, akla uygun olması ve getirmiş olduğu ahkamın, hükümlerin, söylemiş olduğu şeylerin, ortaya koymuş olduğu hükümlerin ve çözümlerin hep mükemmel bir şekilde insanlığa fayda vermesi, bütün bunlar da zaten mucizelerin üzerinde bir yine mucizedir. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'dan başka mucizesi yoktur demek, bütün bunlardan gafil olmak, bilmemek ve maalesef veya kastı mahsusla Peygamber mucizesini gizlemekten kaynaklanır. Yani cehalet dediğimiz şey aslında bilmemek değildir. Yani yanlış bilmektir. Dolayısıyla bir şeyi yanlış biliyorsanız siz bilmiyorsunuz demektir. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerini bilmiyorsanız, bunu da efendime söyleyeyim mucizesi yok diye iddia ediyorsanız, bu sizin en büyük cehaletinizi gösterir. Onun için biz inşallah Bediüzzaman Said Hazretleri'nin bu Mektubat isimli kitabından, mucizelerinden bahsedeceğiz ve onları zaman zaman okuyacağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum.